Kendine Yap kanalından herkese merhaba. Kaynak makinemiz var, Express Weld diye. Bunu size de tanıtmak istedik. Hafif kaynak makinesi bu. Çanta kaynak makinesi dediklerinden. Çatılarda kullanmak için de ideal. Hafif olduğu için istediğiniz yere götürüp kullanabiliyorsunuz. Kutudan çıktığı zaman 2 yıl garantisi var. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle bir artı ve eksi kutubu var. Birisi ark kablosu, birisi de kaynak kablosu. Ark kablosunu eksiye, kaynak kablosunu artıya takıyorsunuz. Ona dikkat edin. Şurada bir amperlerim var. 10 amperden 140 ampere kadar et kalınlığına göre bunu yükseltiyorsunuz. Demirin et kalınlığına göre. Kalın bir demirde amperi yükseltmeniz gerekiyor. Yoksa eritmez ve kaynak oluşumu gerçekleşmez. Şurada da bir açma on ve off tuşu var. Bastığınız zaman ara kablosu takılı hemen elektriğe çalışmaya başlıyor. Şöyle bir elektrik kablosu var. Yaklaşık 3 metre kadar kalın bir kablo. Güzel bir kablo yapmışlar. Ark kablosu ve kaynak kabloları da yaklaşık 3 metre. Elektrik kablosu kadar kalın değil ama yine de bunlar da güzel. Güzel yapılmış. Bunu çalıştırırken üzerine bir örtü falan örtmeyin. Isınmasını önlemeniz lazım. Çünkü fan çalışıyor. Kendi kendini soğutuyor. Yani kaliteli bir mal. Tavsiye eder misiniz derseniz ederim. Bununla ilgili bir kaynak yapacağım şimdi. Bir çalıştırayım. Amperimi 50'ye aldım. Şöyle bir de tıklayıp şuradan bir çalıştırmaya başlayayım. Şöyle bir kaynak yapacağım. Onu da göstereceğim. Videomu sonlandıracağım. Şöyle şu ucu kaynatacağım. Bakalım. Şöyle bir ucunun birini kaynattım. Şöyle bir yakından gösterelim. Bu şekilde kaynak olayımız da böyle. Yani iki demiri birbirine perçinliyor. Kaynak dediğimiz. Dediğim gibi hafif bir kaynak makinesi, çatılara da uygun. Çok güzel bir kaynak makinesi. Bugün bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.